Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2'nin Discord kanalında olan önemli bir güncelleme hakkında konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle nedir bu güncelleme? Discord kullananlar ve Kafa Topu 2 kanalına üye olanlar büyük ihtimalle biliyordur bunu. Takip edenler diyeyim daha doğrusu. Takip edenler büyük ihtimalle biliyordur. Bilmeyenler için bu önemli güncelleme hakkında konuşalım. Şöyle bir şey getirmişler. Görüş öneri kısmı zaten vardı fakat oraya bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Artık oraya yazdığınız görüş öneri orada kalıyor. Eskiden bir görüş veya öneri yazdığınız zaman o sohbette akıp gidiyordu. Çoğu ekip üyeleri tarafından büyük ihtimalle gözükmüyordu ama artık orada kalıyor ve bir sürü kural getirmişler. Böyle saçma sapan görüş öneri olsun veya işte hiç görüş öneriyle alakası olmayan şeyler olsun. Bunlar yazıldığı zaman direkt engelleniyor, siliniyor. Yani güzel bir güncelleme olmuş. Umarım o güncellemede oyuncuların istekleri ve görüşleri değerlendirilir. Haklı bir şekilde, yani adaletli bir şekilde değerlendirilirse gayet güzel bir güncelleme olmuş olur. Şimdi benim de oraya yazmış olduğum oyunun en önemli problem, yani kendimce oyunun en önemli problemi olan görüşümüze hemen bir bakalım. Evet, şu şekilde bir ekran fotoğrafı almıştım. Burada oyunun en önemli, nasıl söyleyeyim, en önemli sorunlarından bir tanesini ele almaya çalıştım. Oyundaki gereksiz zorluk. Bunu zaten bir sürü videomda da dile getirmiştim. Oyunda çok fazla gereksiz zorluk var. Bir karakteri fullleyebilmek aylar, hatta bir yılın üzerinde vakit sürdüğü oluyor. Bunu benim Uzay Lord'undan biliyor olabilirsiniz. Bir yıl 4 ay sürmüştü Uzay Lord'unu fullleyebilmem. Etkinlik ödülleri, günlük ödüller ve benzeri çok az. Yani ve benzeri ödüller çok az. Ödüllerden aldığımız 20 elmas, 30 elmasa hiçbir şey yapılamıyor. En azından nadir paket ve sıradan paketlerden elde edilen fazla kart altına çevrilmesin. Eskisi gibi elmasa çevrilsin. Biliyorsunuz eskiden bu sıradan paketlerden, nadir paketlerden elmas alabiliyorduk. Ama artık maalesef ki altın alıyoruz sadece ve verdiği altın da 500 altın, 1000 altın hiçbir işimize yaramıyor. Zaten bir maçtan %2000 altın takviyesi olan birisi 10.000 altını çok rahatlıkla alıyor. Bir de 2x altın takarsa, 2x altın takviyesi basarsa 20.000 altına kadar alabiliyor. O yüzden oradan verilen 1000 altın hiçbir şey.
Ve özellikle elmas ödülleri arttırılsın. Affedersiniz, dalga geçer gibi 10 elmas 20 elmas verilmesin. Bunu söylemişim arkadaşlar ve 17 kişi tarafından da destek almışız. Baktım diğerlerine de en çok desteği biz almışız. Şu sol altta gördüğünüz 17 yazısı bu şekilde destek verilebiliyor arkadaşlar. Başkalarının görüşlerine de veya beğenmediğiniz bir görüş olduğunda yani hayır işareti atabiliyorsunuz. Çarpı işareti de atabiliyorsunuz. O yüzden buradaki güncellemenin önemli bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Tabii ki buradaki yazılanları dikkate alırlarsa önemli bir güncelleme. En sonda bahsettiğim 10 elmas 20 elmas verilmesin olayı da zaten çoğumuzun bildiği şey. Etkinliklerden saçma sapan 10 elmas 20 elmas geliyor. Hatta benim kanalımın topluluk kısmında bakarsanız son paylaştığım gönderi bununla alakalıydı. Oyunumuza bir dönelim isterseniz. O gönderiye geleceğim birazdan. Evet, topluluk kısmında paylaşmış olduğum gönderide arkadaşlar. Oyunda değildim o sıra. Normal telefonda takılıyordum. Bir baktım bildirim geldi. Bildirimde aynen şöyle yazıyor. Çabuk oyuna gir. İşte tam hatırlamıyorum. İşte oyuna hemen gir. Son 2 saat kaldı. 10 elmaslık ödülünü kaçırma. Yani bu bana dalga geçmekten başka hiçbir şey gelmiyor. Aynı dalga geçer gibi 10 elmasa, yani 10 elmas ödül için oyuna girmemizi istiyor. Market kısmına girdiğimizde 10 elmasa alınabilecek zaten hiçbir şey yok. Alınabilecek en düşük şey burada 50 elmasa nadir paket. Hadi sıradan paket var 30 elmasa. Hani bunu alsak bile işte bu düzeylere gelen bir kişi için sıradan paket hiçbir şey. Nadir paket de hiçbir şey. Burada efsane bir mega paket, işte kostüm paketi, karakter paketi falan. Bunlar artık hesabını belli bir düzeye çıkartmış kişiler için hiçbir şey ifade etmiyor. Burada bizi asıl ilgilendiren şey ultra paket. Yani ben gidip de şuralardan bu paketleri aldığımı göremezsiniz. Sadece video için belki almış olabilirim birkaç sefer. Onun dışında her zaman biliyorsunuz takır tukur ultra paket açıyoruz. Ama 10 elmas veriyor oyun bize. Yani 10 elmasa biz bu ultra paketi nasıl açacağız? 160 kere aynı ödülü vermesi gerekiyor ki bu ultra paketi açabilelim. Yani önemli bir konuya değindiğimi düşünüyorum. Eğer Discord kullananlar varsa ve bu görüşü aynı kendileri de destekliyorsa oradan destek verebilirsiniz. Veya kendi bir görüşünüz varsa aynı şekilde Discord'dan sizler de yazabilirsiniz bu görüşünüzü.
O şekilde umarım arkadaşlar artık oyunda bir şeyler değişir. Bu Discord üzerinden yapılan güncelleme ile birlikte. Yani uzun <laughs> zamandır değişecek değişecek diyoruz. Ama maalesef ki çoğu şey olduğu gibi kalıyor. Veya bir şeyi değiştiriyorlar, başka bir yeri daha beter bozuyorlar. Hani kaşıkla verip kepçeyle alma deyimi var ya, aynı o olay oluyor. O şekilde bakacağız artık. Neler olacak göreceğiz. <clears throat> İskeletor var karşımızda. Büyük kale kullandı. Top içimizden geçti. Maç 3-1. Şu İskeletor'u hemen maçtan çıkartalım. Klon kaleci bastı. Bekleyelim klon kalecisini geçmesini. Çünkü klon varken gol atamıyoruz biliyorsunuz ki. Tamam, artık atabiliriz. Yerden yemedi. Havadan attık. Maç 5-1. Yani sizce bu güncelleme ile birlikte bir şeyler değişir mi arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Yani benim temennim değişmesi yönünde. Yani eskiden de vardı zaten bu görüş <laughs> detay oldum. Görüş öneri kanalı eskiden de dediğim gibi vardı ama yani bakıyordum gerçekten saçma şeyler konuşuyordu. Adamlara da biraz hak vermek lazım. Çünkü hiç görüş öneriyle alakası olmayan şeyler yazılıyordu. Veya işte oyunda milyon tane problem varken, yani asıl yazılması gereken problemler varken çok garip şeyler yazılıyordu. Umarım artık bu görüşle, yani bu şeyle alakalı bir şeyler değişir. Bu güncelleme ile alakalı. O şekilde. Yani mesela orada bir yine görüş öneri yazan birisini gördüm. Yani tabii herkesin kendi fikri, kurallara uygun yazmış. Kurallarda bir sıkıntı yok da. Hani oyunda yazılabilecek, yani orada görüş öneri kısmına yazılabilecek onca şey varken arkadaşımız şey yazmış. Emojiler kaldırılsın yazmış. 20 kişi de buna şey yapmış. Tik atmış. Yani tik dedim, şey atmış ya. Nasıl söyleyeyim? Buradan en iyi gösterebileceğim şu. Rakibe atmış gibi oluyoruz ama rakipçim sana atmıyoruz. Yani şu işaretten atmış 20 kişi. Haklı olarak atmışlar. Yani o yazılabilecek orada bir sürü şey varken sen <laughs> niye gidip emojilere taktın anlayamadım. Garip yani. Tabii dediğim gibi herkesin kendi görüş önerisi, kendi düşüncesi.
O şekilde yeni maçımıza geçiyoruz. Bu sefer Flashbang geldi karşımıza. Bol şansımızı dileyelim ve maçımıza hızlı bir başlangıç yapalım. Heyecanlı bir maç olacağı benziyor. Sağ kulvardan atılan <laughs> Mobloyun golünü attı. Şöyle bir golümüzü de attık. 2-0. Türkiye aksesuarlarıyla gelmiş arkadaşımız. Sana gol atmak istemiyorum bu aksesuarlarla ama mecbur atacağız. 3-0. Rakibimiz oyundan çıktı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde maçımıza girelim. Bir görüş öneri yazarsanız siz de aynı şekilde Discord kanalına yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bunu birlikte değerlendirebiliriz. O şekilde. Yeni maçımıza giriyoruz. Rakip bir türlü bulunamadı. Galaxar buldu bir tane. Bol şans dileyelim. Ve maçımıza başlayalım. 2, 1, başla. Bir gol yedik Galaxar tarafından. Bomba taktiğimi yapamadım. Yapamadım ya. Yapamadım arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim <laughs> güzel bir bomba taktiğimiz vardı. Onu yapamadık ama neyse, kalan şeyleri yaparız. Hızlı bir kırış ile birlikte yine buzlama kullandı rakibimiz. Bakalım neler olacak. Yerden bir gol. Büyük kafamız geçti gözüküyor ama hala geçmedi. Güzel. <laughs> Çaktırmayın. 2x'leri attırmayız kanka. Yani normal belki attırırız da 2x'ler olmaz. 4-2 idi. Oo, bu stop kullandı. Tam da yerinde kullandı. Hiç beklemiyordum. Neyse. 4-4 beraberliği yakaladı rakip. Yerden o yemedi. Rakip akıllandı bu arada ha. Yerden bir gol. 5-4 öne geçti. Havadan bir gol attık. Yerden diyordum az kalsın. 6-5. 7-5. Devam ki. <laughs> Hadi lan artık bir gol atalım. Bu ne? <laughs> Maçın sonuna geldik, hala gol atamıyoruz ya. Şaka gibi. 7-5 bitecek bu maç sanırım. 7-6. Ve maçımız sonlandı arkadaşlar. Özel basmadık. Bekledik sona kadar. Sadece tabii şey için bastık. Dodge'lamak amaçlı büyük kafa kullandık. Bir de buzlama kullandık. Rakip bizi büyük kafayken buzladığı için. O şekilde <laughs> heyecanlı bir maç oldu. Şimdi özellere abansaydım çok da heyecanlı olmayacaktı maç. Direkt öne geçecektik. Rakip de çıkacaktı maçtan ama 7-6 bir şekilde bitti ve heyecanlı oldu. Karşımıza Yıldız Askeri geldi. Kral X Hades ve oyunda bizi sağ tarafa attı. Haydi bakalım neler olacak. İlk golümüzü attık, maç 1-0. Keşke şu maçta solda oynasaydık. 1-1. Bayağı heyecanlı bir maç olurdu. 2-1 bakalım, belki bu şekilde de heyecanlı olur. Yerden bir deneme. 3-2, yetişemiyoruz ki topa. Yerden bir deneme daha, yine olmadı. 4-2. 5-2, inanılmaz seri rakip. Büyük ihtimalle yine bilgisayar oyuncusu. Mesela şu olayı da mutlaka yazmak lazım görüş öneri kanalına. Bilgisayar vs mobil oyuncu eşitsizliği. Buna da mutlaka bir çare getirmeleri lazım. <laughs> Mesela bunu içinizden birisi yazabilir. Discord kullanan varsa. Yani bir kişinin bir kere mi yazma hakkı var bilmiyorum ama eğer bir daha yazma hakkımız varsa ben yazarım <laughs> eğer siz yazmazsanız. Çünkü bu da önemli sıkıntılardan birisi. Bilgisayar vs mobil eşitsizliği. Top içimizden geçtiğine. O şekilde. Evet, bu maçımızı verdik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir maç daha atalım. Yenilgiyle bitirmeyelim videomuzu. Bakalım yeni maçımızda neler olacak. Ya şimdi hani ne yazsa diye insan şey yapıyor. Hani yazılacak o kadar çok şey var ki. Mesela bu sağda oynama olayı, solda oynama olayı opsiyonel olsa çok daha güzel olabilir. Bilgisayarın karşısına bilgisayar, mobilin karşısına mobil çıksa çok daha güzel olabilir. O şekilde.
Onun dışında işte benim yazmış olduğum şey gibi oyundaki gereksiz zorluk biraz daha azaltılsa yine çok güzel olabilir. Karşımızda bir flashbang var. İyi bir flashbang çıktı. Ankaralıymış. 3-3 beraberliği yakaladık. Güzel fake'ler atıyor bu arada. Ha, tebrik ederim. Ama bakalım neler olacak. 4-4 beraberliği tekrardan yakaladık. 5-4 beraberliği bozduk. Oha, nasıl yetişemiyorum ben o topa ya? Hadi artık at kankam topu. Adam bak zamanını çok iyi kolluyor. Topu atması gereken zamanı gerçekten iyi kolluyor. Sevdim ben bu rakibi. Oynamasını bilen bir rakip ama top içimizden geçti. Hadi artık 7-7 beraberlik. 8-7. 8-8 beraberliği tekrardan yakaladık. Abi bak atacağı zamanı nasıl iyi biliyor ya. Taktiğimizi çözdü. 9-9. Abi üstüne zıplamayacağım. Bak artık adamı yavaş yavaş çözüyoruz. O yüzden sıkıntı yaşanmayacak da kanka sen niye güç engelleyici bastın ki? <clears throat> Güç engelleyici niye bastın? 12'ye 9 verecek miyiz yoksa biz bu maçı? Aa kanka bak o kadar övdük seni. Yaptığın olaya bir bak ya. Ulan 3x'e basacaktım, basamadım. Tamam 3x'e bastık. Özelleri kullanmayacaktın kanka. <laughs> Yani belki alabilirdi adam. Ama özelleri kullandığı için biz de özel açmak zorunda kaldık. Orada büyük topu kullanmayacaktım. Ben son anlarda bastıracaktım o maçı. <laughs> Ama büyük topu kullandığı için biz de mecbur özel açtık. Zaten biz de bir şeyler açınca rakip de üstünü açtı falan. Öyle geçtik. Özeller açılırsa maalesef ki zararlı çıkarsınız canım rakiplerim. <laughs> Evet, yine inanılmaz top sepeti ödüllerimizi aldık. Yani az önce bu görüş öneri kanalında da bahsetmiş olduğum mevzu bu arkadaşlar. Verdikleri elmasa bakın. 2 elmas, 550 altın, sınırsız bilet, 15 dakikalık. Çok saçma ödüller. Yani oyuncularla dalga geçmekten başka hiçbir şey değil. Orada da yazdığım şekilde. Yani bunların arttırılması lazım. En azından yani şunun 2 değil 100 katı olması lazım. Yani 200 elmas olması lazım. Bunun da 55.000 altın olması lazım. 550 altını veya 2 elması millet ne yapsın?
Yani kullanabilecekleri hiçbir yer yok. O yüzden bunun düzeltilmesi lazım. En önemli problemlerden birisi bu olduğunu düşündüğüm için de ben onu yazdım. O şekilde videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.